Oldu. Arkadaşlar elmasıma bakın. Eksi 378 elmas. Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, ben Berke. Bugün sizlerle birlikte gece 3'te Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Daha çok Brawl Stars videosu istiyorsanız aşağıdan video beğenmeyi unutmayın. Ve aranızda hala kanalıma abone olmayanlar varsa şu anda kanalıma abone olursa çok sevinirim dostlarım. Brawl Stars'ta bir elmas çekilişimiz olacak arkadaşlar. Biraz sonra açıklayacağım onu da. Videomuza geçmeden önce şurada dünkü videom çıktı. İzlemediyseniz bu videoyu bitirdikten sonra izlemeyi unutmayın. Dünkü videoma gelmiş. Aralarından beğendim, en beğendiğim 5 yorum şu anda ekranında. Siz de dostlarım gibi videomda çıkmak isterseniz bu videonun altına yorum atın ve bir sonraki geleceğim videoyu izlemeyi unutmayın. Oyuna güncelleme gelmiş. <laughs> Oyuna güncelleme gelmiş arkadaşlar. Güncelleme inerken ben de size çekilişimizden bahsedeyim arkadaşlar. Brawl Stars'ta size 70 lira değerinde bir Brawl Stars elmas çekilişimiz olacak. Çekilişin sonuçlarını Instagram hesabımdan açıklayacağım. Katılmak istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olup yorumlar kısmına Brawl Stars ismini yazmanız yeterli. Çekilişin sonuçlarını dediğim gibi Instagram hesabımdan açıklayacağım. Çekilişi belki siz kazanırsınız. Kazandığınızı anlamanız için Instagram hesabımı takip etmeniz gerekiyor. Takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Gerekçeleri yerine getirdikten sonra sadece Instagram hesabımı takipte kalmanız yeterli. Belki de siz kazanırsınız arkadaşlar. Hadi bakalım, çekilişe katılmayı unutmayın. Tamam, bakalım Brawl Stars'ta bu aralar elmas laneti bulaşmış arkadaşlar. Yani elmaslar yok oluyor. Durduk yere eksilere falan düşüyormuşsunuz. Yani öyle deyimler aldım. Bakalım öyle bir şeyler olacak mı? Her neyse, benim eğer önceki Brawl Stars videolarımı izlediyseniz El Primo'yu ne kadar çok sevdiğimi biliyorsunuzdur arkadaşlar. El Primo'yu çok seviyorum ve El Primo ile oynamaya devam edeceğiz bugün. Gördüğünüz gibi benim şu an hiç ama hiç elmasım yok. Sıfır elmasım var arkadaşlar. Ama size bu bölüme özel, yani bu videoya özel çoğu Brawl Stars videomda veriyorum zaten. Bu videomda özel size 70 lira değerinde şurada bir olması lazım, 69.90, evet, 170 tane elmas vereceğim arkadaşlar. Çekilişe katılmanız için gereken şeyleri size söyledim zaten. Yapmanız gereken şeyleri size anlattım. Supercell ID neymiş lan böyle? Yok, istemiyorum ben bunu. İstemiyorum ben karakter. Ben El Primo'dan başka karakter oynamıyorum zaten Brawl Stars'ta. İhtiyacım yok. Ama şunu alabilirim. Evet, bunu alayım. El Primo'yu alayım. El Primo'yu seviye atlatalım. Şuradan yükselt. El Primo. Nasıl yükseltiyorduk buradan? Tamam. El Primo'yu yükselttik arkadaşlar. El Primo'muz 4 seviye oldu. Tamı tamına 4 seviye şu an El Primo'muz. Bu şekilde oynamaya devam edeceğiz. Hadi bakalım. Şimdi elmas kapmacayla başlayalım. Sonra savaş topu oynarız. Savaş topu da zevkli oluyor arkadaşlar. Bilmiyorum. Şimdi videomuza geçmeden önce, daha doğrusu oyunumuza geçmeden önce aşağıdan hala videoyu beğenmeyenler varsa şu anda videoyu beğensin arkadaşlar. Beğenenler adamdır. Tamam. El Primo. Hadi bakalım, başladık arkadaşlar. Elmas kapmaca gene klasik. Oynayalım bakalım. Hop. Selamun aleyküm. El Primo yok ederim arkadaşlar. Acımam. El Primo'yla acımam, yok ederim. Manyak oynarım El Primo'yu. Aa, o da El Primo'ymuş. Aa! Oğlum çok az canı kaldı ya. Bizim takım arkadaşlarımız bana destek olsaydı bence orayı öldürürdük. Ama takım arkadaşlarım bana destek olmadı, o yüzden öldüm. İnternetim gidiyor. Ya da gitmiyor, bilmiyorum. Arada gece 3'te oynayınca böyle oluyor arkadaşlar. İnternetiniz gidiyor gibi gözüküyor ama gitmiyor normalde. Yani şu an gidiyor gibi gözüküyor. Umarım gitmiyordur. Tamam, şöyle toplayalım bakalım. Allah! Aha, oyun dondu. 66 canım lan. Ay, Yemin ediyorum ölüyormuşum ha. 66 can kalmışım. Şuradan canımı fullleyeyim. Evlat öl bakayım sen. Aa, aslan parçası. El Primo ile El Primo'nun üstüne atlayayım mı? Selamun aleyküm. Oğlum oyun donuyor lan. Tamam geri sayım. Geri sayım, yaklaşmayın lan. Uzak durun lan. Uzak durun lan. Toplayın arkadaşlar. Toplayın toplayın toplayın. El Primo'dan uzak durun lan. Allah, trene çarptım. <laughs> Trene çarptım. Geri dur, geri dur. Ölme ölme ölme. Ölme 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 ölme. Ölme. Ölme ya. Gittim trene öldüm. Adamı koruyayım derken gittim trene öldüm. Gittim trene öldüm ya. Neyse bizim arkadaşta 13 tane elmas var ha. Şşş, o çocuğu korumamız lazım. O çocuğun ölmemesi lazım. O çocuğun ölmemesi lazım. 40 canlı kaldı. 40 canlı kaldı, ölüyordu. Oh tamam, kazandık arkadaşlar. Ben zaten biraz çekişmeli gitsin diye oyunu saldım. Yoksa salmazdım. Yoksa çok kolay kazanabilirdik ama ben biraz çekişmeli gitsin diye oyunu biraz saldım. Yani öyle tüm gücümle oynamadım arkadaşlar. Şimdi bir tane de hesaplaşma oynayalım bakalım. Tek başıma bir hesaplaşma oynayalım. En sonunda sandık açacağım arkadaşlar. Bakalım göreceğiz. Şimdi oyuncular bulunuyor. Tamam, Brawl Stars. Başladık bakalım. Evlat, ne haber evlat? Sen onu kırsana, ben de seni öldüreyim. Tamam. Sen onu al, ben de seni alayım. Nasıl fikir? Al, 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 al. Öl, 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 öl. Tamam, ben seni öldürdüm. Sen... Herif bana bir koydu. Yemin ediyorum feleğim şaştı. Oldu. Arkadaşlar elmasıma bakın. Eksi 378 elmas. Bir dakika. Tekrar oyuna gireceğim. Eksi 378 elmas gördünüz. Elmasım 378 olmuş. Bir dakika. Bakalım bu oyundan sonra o devam edecek mi? Neyse. Harbiden oluyormuş lan. Elmasım gördüğünüz gibi azaldı arkadaşlar. Eksilere girdi lan. Allah Allah. Tamam, şunları bir öldürelim bakalım. Kardeşim o topu alabilir miyim ben senden? Teşekkürler. Şimdi topu aldık. Oğlum bak arkadaşlar, ben topu aldığımda oyun donuyor. Normalde böyle olmaz ama ben o topu alıyorum, oyun donuyor. Dur, vurma bana, vurma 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 vurma. Vurma! Gol atacağım. Kaleyi gördü. Yok lan. <laughs> Çok çok alakasız oldu. Kaleye gördük de. Neyse, kolay bir şekilde kaleye gittik en azından. Öyle bakalım. En azından adam bizi kaleye gönderdi. Lan top tut tut, topu tut, topu tut. Kardeşim sen gel bakayım buraya. Şşş, topu taşıyan. Neydi lan? Colt muydu senin adın? Kont muydu? Kont, John, Kont. Neydi senin adını unuttum. O da aklıma gelmiyor. Şu topu sal artık, topu sal. Tanya mısın nesin ya? Bırak şu topu ya. Aldı topu gezip duruyor. Bıraksana oğlum. Bırak lan topu. Gel lan. Aldım topu arkadaşlar. Topu aldım. Koruyun beni takım arkadaşlarım. Öldürün şunu. Öldürün şunu, gol atmaya gideceğim. Gol at. Gidiyorum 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 gidiyorum. Aa, oyun dondu gene. Ya oğlum niye böyle oluyor?
Allah Allah, ben gol atmaya gideceğim zaman oyun donuyor ya. Bakın hep gol atmaya gideceğim zaman bakın şu an donmuyor. Ama topu aldığım zaman donuyor oyun. Anlamıyorum ya. Yemin ediyorum lanet bulaştı oyuna ya. Ben topu alıyorum oyun bozuluyor ya. Bak topa yaklaştım oyun bozuldu. Ben şu elemanın üstüne atlamak istiyorum. Selamünaleyküm kardeş. Ben sana biraz vurayım. Takım arkadaşlarım niye bu kadar kötü ya? <laughs> Takım arkadaşlarım niye bu kadar kötü? Bak 35 saniye kaldı. Bir tane gol atarsak biz bu maçı alırız. Bak bir tane gol. Selamünaleyküm. Ben seni bir öldüren mi? Hop topu alayım ben bir de. Tamam. Allah kahretsin. Kaç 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 kaç. Yardım edin lan. Yardım et. Adam öldürecek beni. Yardım et. Aa! <laughs> Öldür şunu. Heh. Gol atacağım arka. Vur. Girmedi ya. Dur dur. Vur. Girdi. Oh! <laughs> Son saniyede gol attım. Son saniyede gol attım. Son saniyede gol attım. Ya ben son saniyede gol atıyorum. Gidiyor MVP'yi kime veriyor ya? Sen kuritim. Ne alaka ya? Ben gideyim son saniyede gol atayım. Gitsin MVP'yi adama versin. Böyle adalet mi olur ya? Oynamıyorum lan bir daha. Aha düzelmiş. Sıfır elmas olmuş. Tekrar düzelmiş arkadaşlar. Düzelmiş. Neyse şuradan bir sandık açalım bakalım. Düzelmiş. Oyunumuz tekrar eski haline dönmüş. Hadi bir elmas kapmacı daha oynayalım arkadaşlar. Ama elmas düzelmiş. Az önce eksi 378 miydi ne? Öyle bir şey gördüm hatırlıyorum. Ama şu an sıfır düzelmiş tekrar. Bilmiyorum. Hadi bakalım oynayalım. Merhaba. Prenses Abuzer elmas kapmacaya geri döndü. Prenses bak. Oyun niye donuyorsun oyun? Oyun donma. Allah Allah. Allah Allah. Oyun niye donuyor ya? Sinirleniyorum ha. Alabilir miyim şu elması? Elması alabilir miyim? Elmas. Aa, El Primo sinirleniyor. Aa! Oğlum yalnız yok ettik ha. Takımca yok ettik arkadaşlar. Ve bir de benim bu karşı çıldıracağım ha. Vallahi çıldıracağım. Niye böyle oluyor ya? Seni öldürebilir miyim ben? Üzgünüm evlat. Seni de öldüreyim. Tamam mı? Senin de üstüne attım şöyle. Gerek kalmadı. Ya oğlum ne oluyor internette? Allah Allah! İnternette mi bir şey oluyor? Oyun mu lanetleniyor? Anlamıyorum ki ya. Bak beni rahat bırak. Beni rahat. Üstümde bir sürü elmas vardı ya. Gitti bütün elmaslar. Üstümde bir sürü elmas var. Bak bizim takım arkadaşımız bir öldürse var ya 8 tane elmas boşa gider. Ya buraya gelene kadar bir şey yok. Adamlarla savaşacağım. Oyun gidiyor ya.
Öldüreceğim. 9 tane elması var bizim takım arkadaşımızın. O ölürse var ya oyun biter. Aa, geri sayın. Koru koru koru. Gidemiyorum. Çocuğu korumamız lazım. 10 saniye dayanamaz ki orada ya. <laughs> Çıldıracağım. Çıldıracağım. Bu oyun giderse çıldırırım bu oyun giderse. Bak sırf internet yüzünden bu oyun giderse. Öldürün lan şunları. Gel buraya. Öl. Öldü, öldürdüm. Oo, öldür öldür. Kaç. Kaç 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 kaç. Kaçtım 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 kaçtım. Arkadaşlar kaçtım. Ultimi attım kaçtım. Oh. Tamam tamam, bundan sonra beni öldüremez herhalde. Tamam. Vallahi son saniyede oyun. Bakın son saniyede oyunu kazandırdım. Son saniyede yaptığım hareket oyunu kazandırdı arkadaşlar. Ve yıldız oyuncu bir zahmet ben olayım yani. Neyse dostlarım, umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha çok böyle Brawl Stars videosu istiyorsanız aşağıdan video beğenmeyi unutmayın. Ben şimdi kaçıyorum. Eğer izlemediyseniz aşağıdaki videoları izlemeye devam edin. Kanalıma abone olmayanlar varsa da hala varsa şuradan kısa bir şekilde kanalıma abone olabilirler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay. Bay bay.